Anlatsana. Kimsin sen?
Ben o Oktay. Oktay Deveci.
Rıfat Çakar'la arandaki mesele ne?
Rıfat Çakar mı? O kim abi? Birden çıkartamadım. Sen böyle aniden sorunca kusura bakma. Nasıl biri abi o? Sen bir tarif edersen sen onu bana.
Bana polim yapma. Beynini dağıtırım. Rıfat Çakar neden senin peşinde?
Ah be abi, neyi sorduğunu bir anlasam cevap vereceğim de.
Böyle olmayacak. Biz seninle atölyede konuşacağız. Yürü.
Atölye? Orası neresi bilmiyorum ama buna hiç gerek yok abi. Ben burada da konuşurum. Ben sadece soruyu anlayamadım abi. Bir anlasam vallahi cevap vereceğim.
Oktay'dı değil mi?
Oktay.
Kes sesini Oktay. Yürü.
Abi ben konuşmayacağım demiyorum ki, ben konuşurum burada da.
Aylin. Eve yalnız gitmene izin veremem. Asla. Versen anahtarları. Anıl senin arabanı eve getirir. Anıl. Al anahtarı, Aylin Hanım'ın arabasını eve getiriyorsun. Hadi sallanma.
Tamam.
Ha bana bak. Eğer bizden evvel eve varırsan sakın bir boşboğazlık yapma. Kimse bir şey bilmesin. Annem şimdi yalan yanlış konuşup Aylin Hanım'ı üzmesin.
Tamam baba, merak etme sen, o iş bende.
Memduh.
Aytekin abi olayları duyunca delirecek. Hamdi kendi ipini çekti.
Ben çekeceğim o alçağın ipini. Ona bırakmam.
Babam arıyor. Efendim baba.
Kızım nasılsın?
İyiyim. İyiyim babacığım. Rıfat yanımda.
Kızım ben sana evden çıkma demedim mi? Ya sana bir şey olsaydı?
Sen nereden duydun baba?
Anıl aradı biraz önce.
Anıl mı söyledi?
Bu Anıl'ın da ağzında bakla ıslanmıyor ha.
Nasıl oldu anlatsana bana.
Hamdi tuzak kurmuş baba. Neyse ki Rıfat yetişti. Hayatımı kurtardı.
Rıfat nasıl? Var mı onun bir şeyi?
Yok, yok Rıfat da iyi baba, bir şey yok. Allah korudu.
Peki neredesiniz şimdi? Alo. Aylin kızım alo.
Eve gidiyoruz baba.
Tamam kızım ben de geliyorum. Bundan sonra seni kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim kızım.
Tamam, görüşürüz.